Merhaba, sadakatin enine boyuna tartışıldığı Loyalty Talks YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün onuncu bölümümü çekiyorum ve hayallerine sadık kal videosunda söylediğim üzere hayallerinize adım adım ilerlerken ara sıra kendinize bravo demeniz gerekiyor. Aferin sana demeniz gerekiyor. Benim daha onuncu bölümüm ama devam ediyorum ve bundan çok keyif alıyorum. O yüzden bu da benim kutlama videom olsun. Bugün neyle ilgili konuşayım dedim. Eğer sadakatten bahsediyorsak uzun süreli ilişkilerden de bahsediyor olmamız lazım. Ben de o yüzden dünyadaki farklı farklı şeylere bakıp en uzun ilişkileri size söylemek istedim. Mesela dünyanın en eski restoranı nerede? Madrid. bin yedi yüz yirmi beş yılında kurulan Sabrina de Botin adlı bir restoran hala aktif olarak hayatımızda. Kendisinin Kastilya fırınında yapılan kuzusuyla çok ünlü olduğu söyleniyor. Bir gün bu yasaklar kalktığında belki gider orada yemek yeme fırsatı bulabiliriz. Goya'nın orada garson olarak çalıştığı söyleniyor. Ernest Hemingway yazılarını orada yazarmış. Ve Guinness Rekorlar kitabına göre de en eski restoran. Peki Türkiye'nin en eski restoranı nerede sizce? Babamın memleketi Isparta'da. Hacı Benlioğlu kebabı. Oğuz Erkan'ın yazdığı yüz Tarihi Mekan kitabından aldım. Bir gün oraya gidip görmeyi çok isterim. Helvacılıkla ve kebapçılıkla uğraşan Mustafa Efendi'nin dördüncü kuşaktaki akrabaları hala açık tutuyorlar bu restoranı. Bir gün gidip o lezzetli yemekleri yiyebiliriz. Ben İstanbul'dayım. İstanbul'un en eski restoranı sizce hangisi? Belki bir ara Beyoğlu'ya yolunuz düşer. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında kurulan Hacı Abdullah en eski restoran olarak biliniyor. Gerçekten muhteşem yemekleri var. Muhakkak bir gün gidip deneyin. Peki restoranların yanında dünyadaki hala evli olan en eski evli çiftler kimler? Guinness Rekorlar kitabına göre en eski çift bir Japon çifti. Adını da buradan okuyacağım. Masao ve Miyako Matsumoto çifti. bin dokuz yüz otuz yedi yılından beri evliler, yani seksen üç yıldır. Kendilerine soruyorlar, neden bu kadar, nasıl bu kadar evli kalabildiniz? Diyorlar ki birbirimize sabır, tahammül ve şefkat gösterdik. Türkiye'deki en eski çift Guinness Rekorlar'da kalmıyor. Ama bulunmuyor. Ama onlar söylediklerine göre doksan bir yıldır evliler. İnanabiliyor musunuz? doksan bir yıldır. Onların da isimleri Hüseyin ve Şefika Akıncı. Onlara da aynı şeyi soruyorlar. Onlar da Japon çifte benzer bir şey söylüyor. Birbirimize sabrettik ve tahammül ettik diye.
Şimdi çiftlerden sonra şirketlere bakalım. Dünyanın en eski ilk üç şirketine baktım. İkisi sizce nereden geliyor? Japonya'dan. Demek ki Japonya'da sabrı, tahammülü öğreten bir şeyler var. Belki bir bölümü tamamen Japonya'ya adamam lazım. Evet, ilk şirketin adı Kangogumi. beş yüz yetmiş sekiz yılında kurulmuş. Yani ta Romalı İmparatorluğu'nun olduğu zamana kadar gidiyor ve bir inşaat şirketi. Ama Japonya'da olduğu için inşaatları bugünkü inşaatlar gibi düşünmeyin. Oranın en ünlü tapınaklarının ve kalelerinin altında bunların imzaları var. iki bin altı yılında da başka bir şirkete satılıyorlar ama halen aktif olarak hayatımızda. İkinci şirket de Japonya'dan geliyor. Bir kağıt dağıtım şirketin, şirketi bu. Kağıdı Çinliler bulmuş ama kağıt dağıtımı olarak en eski olan şirket bu. Adı da Kendo Shiko. Özellikle davetiyeleri gibi özel, e, davetiyelerde kullanılan özel kağıtlar bunların üretimiymiş. İşte Japonya gibi ritüelleri olan bir ülke olunca demek ki kağıt işinde çok uzun süreler hayatta kalabiliyorsunuz. Üçüncü şirket ise Almanya'dan. Onların adı da Staffelder Hof Winery. Kendileri şaraphaneleri, üzüm bağları, misafirhaneleri olan bir yer. sekiz yüz yetmiş sekiz yılında kurulmuş. Romalı askerlerden Birinci Dünya Savaşı'nda çarpışan askerlere veya hatta İkinci Dünya Savaşı'nda çarpışan askerlere kadar bütün askerleri ağırladıkları söyleniliyor. O kadar uzun yıldır hayatımızda. Hem Japonya'yı hem Almanya'yı gezdiğinizde belki karşınıza bunlar çıkar ve benim için gidip orada bir şeyler yer içersiniz. Evet, şimdi restoranları konuştuk, şirketleri konuştuk, evli çiftleri konuştuk. E bir de YouTube dünyasına dönelim. Benim daha onuncu bölümüm, daha gidecek çok yolum var. Ama Guinness Rekorlar kitabına göre iki bin on dokuz yılındaki en uzun süreli YouTuber Charles Trippy. Kendisinin Charlie ve Alan adlı bir blogu var ve eşiyle birlikte yaptıkları her şeyi her dakika yayınlıyorlar. Büyük bir sabır, büyük bir tahammül. Kendilerinin kaçıncı yayını? Hemen bakıyorum, üç bin altı yüz elli üçüncü yayınlarını yapmışlar. Wow, çok uzun. Evet, büyük bir sabırla devam ediyorlar ve azimle ve yıllardır da hep birinciliği de kimseye pek bıraktırmıyorlar. Bütün bu anlattıklarımdan görüldüğü üzere aslında sadakatin devam edilebilmesi için şefkat, hoşgörü, sabır gerekiyor. Biraz tahammül gerekiyor ki aslında ilişkiler gelişebilsin, uzun yıllara yayılabilsin. Benim onuncu bölümüm dediğim gibi daha yolun çok başındayım ama beni takip ettiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ben de kendimce küçük bir kutlama yapayım. Nice onuncu yüzüncü videoları olsun. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.